Gözlük ihtiyacımız var, gözlüklerden kurtulmak istiyoruz. Göz doktorlarına en çok gelinen sebeplerden birisi bu. Bilimsel olarak bunu nasıl yapabiliriz? Göz egzersizleri, göz yogası, o bu gibi çeşitli yöntemler görebilirsiniz internette. Maalesef bunlar bilim değiller. Gözümüzü sağa sola oynatarak, belli egzersizler yaparak numarasını değiştiremiyoruz. Çünkü gözümüz zaten gün içinde binlerce, milyonlarca kere o hareketi yapıyor. Keşke o hareketleri bir yirmi, otuz, kırk kere daha fazla yaparak gözlüklerden kurtulabilsek. Şimdi çok kısaca, eğer uzak gözlüğü kullanıyorsak gözlükten nasıl kurtuluruz? bir. kırk kırk beş yaşın altındaki bireylerde yirmi yaştan sonra lazer cerrahileri, yani LASİK, No Touch, P R K gibi, SMILE gibi yöntemlerle gözün ön kornea tabakasına o gözlüğünüz bir anlamda dövme yapılıyor ve gözlüksüz hale gelebiliyorsunuz. kırk beş yaşı geçmişsek, yakın görmemiz bozulmuşsa, uzakta bozukluk olsun ya da olmasın, o zaman gözlükten lazerle kurtulamıyoruz. Çünkü uzağı düzelten lazerler gözün yakın odaklama gücüne bir fayda sağlayamıyorlar. Çeşitli yöntemler var denenen, işte presbilasik ve benzeri gibi ama pratikte bunlar çok yaygın değiller. O zaman da akıllı lens cerrahisi dediğimiz erkene çekilmiş katarak cerrahisiyle gözün içine koyduğumuz merceklerle gözlükten kurtarabiliyoruz. Özellikle gençlerde lazere uygun olmayanların gözünün içine konulabilen I C L denen göz içi mercekler var. Bunlar akıllı mercekten farklı. Ama yüz kişinin doksan dokuzunda gözlükten kurtulmanın iki yolu var. kırk kırk beş yaştan önce uzak gözlüğünden lazerle, kırk beş yaş sonrası varsa uzak gözlüğünden ya da varsa yakın gözlüğünden akıllı mercek ameliyatıyla kurtulmak mümkün. Bunlar dışında bilinen bilimsel bir teknik yok. Göz hekiminize başvurduğunuzda bu konuda size yol gösterecektir. Şunu da unutmayalım, görme en kıymetli organımız. Gözlükten kurtulacağız diye görmeyi tehlikeye sokacak hiçbir şey yapılmaması gerekiyor. Göz hekimleri zaten bu konuda çok hassas. Eğer göz hekiminiz size gözünüz uygun değil bu ameliyatlara diyorsa e, bu konuda dikkatli olun. İkinci bir fikir alabilirsiniz ama özellikle ticari amaçla e, sizin de ısrarınızla göz hekimini yönlendirmeyin. Göz hekiminiz size uygun değilse demek ki gerçekten uygun değildir. Gözlüksüz olmak için görmenizden kaybetmeyin. Gözlük dünyanın sonu değil, birçok insan gözlük kullanıyor. Siz de gözlükle hayatınıza devam edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.